Ben her geldiğimde nargilemi isterim, bir daha da böyle koltuk kavgası istemem.
Peki ağam, koltukta nargile de sana helal olsun. Yalnız ismini bağışla bana.
Bana kara cellat derler.
Sen hep böyle fırtına gibi misin?
Yol yorgunluğundan olacak, pek fazla esemedim.
Oo, Allah bağışlasın.
Ya destur! Hop, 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 hop! Dur bakalım! Daha öğreneceklerim var ondan. Nerede bulurum bu sürmeneliği?
Ee, şey abi, toplantıda. Bir meseleleri var da.
Hı. Makbuz!
Emret ağam.
Hadi gidip öğrenelim şu meseleyi.
Derhal ağam. Hadi, düş önümüze!
Tam anlaştığımız gibi, bütün Beyoğlu mıntıkasındaki pavyonlar, yani şu kısım benim.
Beyoğlu havalisi, Aksaray, Kadıköy, Galata dahil bütün randevu evleri ve genel evlerin haraçları da benim.
Aksaray, Küçük Pazar, Eyüp, Beyoğlu ve buralara muvazi her taraftaki küçüklü büyüklü kumarhanelerde benim.
Hmm.
İstanbul bölgesinden gelip geçecek her türlü kaçak eşyanın da haracı bana ait.
Hmm. Anlaştık mı?
Anlaştık.
Tamam.
Anlaştık.
Kimse kimsenin bölgesine taarruz edemez.
Ee,
Kimse kendi mıntıkasından başka mıntıkadan haraç alamaz.
burada kesilen racona herkes ömrü billah riayet etmek zorunda. Bu aileyi kimse dağıtamaz.
Dört bölge dördümüzün.
Hadi şerefe!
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 Amma gözlüsünüz yahu, hepsi benim!
Ne martava dokuyorsun sen be?
Canına susadın galiba.
Bu hareketin pahalıya mal olur sana.
Tımarhaneden mi çıktın? Kimsin sen?
Duymadınız mı hiç? Kara cellat derler ağama.
Artık aileniz yok sizin, bundan sonra benim sözüm geçecek.
Sen iyice sırvaladın.
Tayıncılığı bırak da çek git aslanım.
Burası sana göre değil.
Biz adamı çiğ çiğ yeriz.
Aman ne ayıp! Yiyecek başka şey bulamadınız mı ya?
Senin dilin bir hayli uzun delikanlı. İcabına bakın.
Sen fazla ileri gittin, şimdi seni...
Çekilin!
Biz kuru gürültüye pabuç bırakmayız. Senin derdin ne bakalım ahbap? Söyle de derdine derman bulalım.
Ya siz kim oluyorsunuz da koskoca İstanbul'u paylaşıyorsunuz? Durun bakalım be, biz daha ölmedik.
Şimdi anlarsın kim olduğumuzu.
Sizin tabancanız varsa bizim de topumuz var ya.
Dur! Delirdin mi?
Evet.
İndirin silahları.
Ha, anlaşacağız demek sizinle. Şimdi gelelim esas meseleye. Fikriyatımı anlatayım. Taksim meydanına yangın kulesi yaptırıyorum. Harç için arpa topluyorum. Makbuz mukabilinde topluyorum tabii. Hangi bölge sana ait ahbap?
Beyoğlu ve civarındaki bilumum pavyonlar benden sorulur. Sürmeneli Remzi dedim mi, herkes susta durur.
Öyleyse bu gece sendeyiz. Arpayı hazırla. Makbuzu keser, arpayı almadan da bir yere gitmeyiz, tamam mı?
Sen bu gidişle pavyonun tabelasını zor görürsün bu akşam.
Aman Allah korusun. Ee, senin bölgen hangisi? Neyin nesisin sen?
İzmirli Çiçek Recep. Bütün randevu evlerinin haracını ben yerim.
Oo, ismin de pek afilliymiş. <laughs> Yarın akşam da sendeyiz Çiçek amca. Su koyuvermek falan yok ha! Bak ona göre, tamam mı? Sen kimsin?
Kaçak işler yaparım. Kaymak Ahmet derler bana.
Senin yolunda kıyakmış. Sen de kule için hortumları alırsın. Çiçekten sonraki akşam da sendeyiz, ona göre tedbirli ol. Ya sen?
Arap Reşo, mafyadaki Kürt Osman'ın ortağıyım. Kumarhaneler kralıyım.
Senin dümenin de kıyakmış. Arpa doludur sende. Kulenin gözetleme feneri sana ait. Öbür gün de sendeyiz. Biraz tütselenirsiniz yavrum. Hadi şimdilik eyvallah. Yarın akşam sendeyim.
Herif sıkı birine benziyor şef.
Akıllı da! O gün bir dinamit numarası yaptı, nefesimiz kesildi.
Kabadayılık kolay mı? Hemen ürküyorsunuz. Boş verin bakalım. Bu işler çocuk oyuncağı değil. Bu işe başladın mı, kelle koltukta demektir.
Patron, şuraya bak, kara cellat geldi.
Merhaba Sürmeneli. Herhalde bizim arpaları hazırladınız.
Bana baksana sen! Deli misin, divane misin? Hiç aklın kesiyor mu? Ben sana haraç verecek kadar enayi miyim be?
Aman Allah korusun! Makbuz, hazırla beyin faturasını.
Peki ağam.
Atın şerifleri dışarıya!